Türkan Hanım sormuş. Yıllarımı evlatlarıma harcadım. Şimdi gittiler, ayrı ev tuttular. Hiç iyi değilim. Ne yapabilirim? Bu bölümde Türkan Hanım'ın sorusunu cevaplarken genelde değerimizi nerelerde aradığımızdan ve asıl aramamız gereken yer neresi olduğundan bahsettim. Hayatın yoğunluğundan, telaşından kapılıp gidiyoruz ve çoğu zaman koşturuyoruz, koşturuyoruz, koşturuyoruz. Sonunda bir de bakıyoruz ki ben aslında kimim? Bu soruyu cevaplayamıyoruz bile. Başkası hakkında soru sorulduğunda birçok fikrimiz oluyor genelde. Ama ben kimim? Benim değerlerim ne? Ben nasıl birisiyim? Benim güçlü ve zayıf yönlerim ne? Bu konular hakkında genelde zayıf kalıyoruz. Bunu bir yazar kitabında çok güzel açıklamış. Demiş ki, hepimiz birer pasta gibiyiz. Hayatımız boyunca bu pastaların parçalarından birer tane veriyoruz. Annemize, babamıza, akrabalarımıza, eşimize, çocuklarımıza, tanıdıklarımıza, arkadaşlarımıza, çevremize, komşularımıza, herkese verdikten sonra belirli bir zaman sonra elimizde hiçbir dilim pasta kalmıyor ve ben hangi pasta olduğumu, neli bir pasta olduğumu bilmiyorum bile. Sonra neli pasta olduğumuzu bilmediğimiz için bir yerlerde değer aramaya başlıyoruz. Bazen çocuklarda, bazen iş yerinde, yaptığımız kariyerde. Aslında bunu matruşkalarımla anlatmayı çok seviyorum. Normalde farklı farklı isim takıyorum ben matruşkalarıma. Bir aralar Ahmet Bey bile dediğim olmuştu. Hanım olduğu için aslında Türkan Hanım diyebiliriz. Madem Türkan Hanım'ın sorusunu ele alıyoruz, affına sığınarak burada gerçek olmayan bir takım misaller üzerine gidelim inşallah. Türkan Hanım, neli pasta olduğunu henüz keşfetmeden çocukları oluyor ve çocuklarına sımsıkı tutunuyor. Bu çocuklarımla birlikte ben anne oluyorum ve değerli bir insan oluyorum diyor. Ancak çocuklar belirli bir yaşa geliyor malum. Çocuklar evden çıkıyorlar ve taşınıyorlar. Türkan Hanım çocuksuz kala kalıyor ve kendisini hiç iyi hissetmiyor. Bu sefer diyor ki Türkan Hanım, neyse artık çocuklar gitti ama benim bir eşim var. En azından mutlu bir yuvam var ve eşimle olan ilişkiye yoğunlaşacağım diyor. Değerimi artık evimin hanımı olmaktan alacağım diyor. Ancak hayat bazen ayrılık getiriyor, bazen ölüm getiriyor. Rabbim gecinden versin, Rabbim göstermesin. Ama farz edelim ki eş de elden uçup gidiyor.
Türkan Hanım kaldığı evde mutlu olmaya çalışıyor ve diyor ki en azından bir evim var ve bu evim benim için çok çok değerli. Başkalarının hiç evi yok. Yani ben evimin olduğu için çok çok değerliyim diyor. Ancak hayat bu. Artık geçim sıkıntısı yaşıyor malum tek kişi ve gün geliyor evini satmak zorunda kalıyor. Derken arabasına tutunuyor. Tamam, kiraya geçtim ama en azından bir arabam var ve başkalarının arabası bile yok. Ben değerliyim çünkü benim bir arabam var. Derken hayat bu. Arabasıyla da kaza geçiriyor ve arabada elden gidiyor. Umarım Türkan Hanım'ı daha çok <laughs> depresyona itmiyorumdur. Ama hani değerimizi başka yerlere bağlı tuttuğumuzda neden bir yerde tıkanıp kaldığımızdan bahsetmek istiyorum. Türkan Hanım'ın elinde olan son şey o da iş yeri. En azından az da olsa aylık kazandığım bir miktar param var diyor. Ve iş yeri de iflas ediyor. Derken Türkan Hanım artık elinde hiçbir şeyin kalmadığını düşünüyor. Elinde artık hiçbir şeyin kalmadığını düşünüyor ve kala kaldım diyor. Türkan Hanım artık şunu anlayabiliyor. Benim değerimi çocuklarıma tutundum ama çocuklarım belirleyemez benim değerimi. Çocuğum olsa da olmasa da ben değerli olmam gerekiyor. Değerimi içimde taşımam gerekiyor. Yoksa hiçbirisi kalıcı değil. Ben eşime tutunduğumda yine bir yerde eksik kalıyorum ve değerli kılmıyor bu beni. Çünkü eşim olmadığında ne yapacağım? Evim olduğunda, arabam olduğunda, işim olduğunda ben değerli olamıyorum. Peki beni değerli kılan şey ne? Ben tam olarak ne için değerli olayım? Aslında bütün bunları dünyevi şeylerle karşılaştırabiliriz. Dünyevi şeylere tutunduğumuz anda eksik kalıyoruz. Çünkü her şey geçici. Ben değerimi ancak kulluk bilincimle birlikte elde edebiliyorum. Ben Allah'ın yarattığı bir kulum ve benim bu dünyada tutunmam gereken aslında hiçbir şey yok. Çünkü tutunduğum her şey geçici ve bir gün bitmeye mahkum. Dolayısıyla ben değerimi başka yerlerde aramamaya karar verebilirim diyebilir Türkan Hanım. Benim değerimi dışarıdaki şeyler belirleyemez. Ben değerliyim çünkü Allah beni yarattı. Ben değerliyim çünkü Allah beni olduğum gibi yarattı.
Beni mucizevi bir şekilde yarattı. Bana organlarımla, vücuduma ait olan her şeyimle birlikte kainatın bir parçasıyım ve ben bir sürü sorumlulukları olan bir kulum. Bu kulluk görevimi yerine getirmeye çalışıyorum. Ve ben Allah'ın kulu olarak hiçbir şeye tutunmam gerekmiyor. Elimden geleni yapmam gerekiyor. Aslında Allah'ın bana verdiği bu benliğe en iyi şekilde davranarak, güçlü ve zayıf yönlerini öğrenmeye çalışarak, çaba göstererek ve güvenerek hayatımı sürdürebilirim ve değerimi içimde taşımış olurum. Değerli olduğumu, çok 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 değerli olduğumu işte o zaman bilirim ve benim hiçbirisine ihtiyacım olmaz. İsmim Ebrar Demir. Uzman pedagog ve sosyal psikoloğum. Yüksek lisanstaki konum stres yönetimi. Bu kanalımda stresini nasıl en iyi şekilde yönetebileceğinden, hayata dair sevincini nasıl arttırabileceğinden ve içindeki bulunan o minnacık çekirdek benliğini sağlıklı bir şekilde nasıl güçlendirebileceğinden bahsetmeyi niyet ettim. Bu konuda sen de beni desteklemek istiyorsan eğer, faydalı olacağını düşündüğün insanlarla videolarımı paylaşarak, kanalıma abone olarak, beğenerek, yorum yazarak artık nasıl istersen o şekilde destekleyebilirsin.